Kısa vade önemli değil. Şu an belki ünlü olamazsın ama yüz sene sonra, üç yüz sene sonra, beş yüz sene sonra illaki ünlü olursun. Ha yaşantımda ünlü olacağım dersen onun için de sebebi aramak lazım. Ünlü olmanın sebebi ona ihtiyaç mı? Yani insanlar beni kabul ediyor bu kimliğimle. Yani ben insanların kabul edeceği bir etiket elde ediyorum. Ünlü bir ad, ünlü kişilik. İnsanlar da aslında benim etiketime değer veriyor. E sen bu etiketi değer, bu etiketi elde etmek için niye çabalıyorsun? Çok boş bir çaba. Beğeni tuzağı, beğeni beklentisi. Niye? Çünkü onay, insanlar beni böyle görüyor. İnsanlar beni böyle kabul ediyor. Olduğum kişiyle değil, beni bu ideal kişiliğimle, yani bu başarılı, zengin, statülü kişiliğimle elde ediyor. Yani benim olduğum kişi kabul görmüyor. Sadece etiketim, kürküm değer görüyor. Ye kürküm ye misali. Çünkü toplumun değer verdiği paran, statün e, ve dış görünüşün ve işte başarıların toplumun değer verdiği, gücün toplumun değer verdiği, sen değilsin. Yani toplumdan bu beş tane saydığım şey için değer göreceğine içten bu değeri geliştirsen bu değersizlik duygusunu aşabilmiş olursun. Bu değersizlik duygusunu proaktif, eylem odaklı kullanabilmiş olursun.